Ne oldu? Ha siktir. <laughs> Gayet iyi.
Yani sadece yaşlı gözüküyorum dediğim için mi ben bu hale geldim ya?
<laughs>
Özür dilerim Mehlika.
Dişlerin çok tatlı.
<laughs> Özür dilerim.
<laughs> Oo, yenge be.
Put your hand out in front of your child to see what they do.
Oğlum neler yapmış lan?
How you feel, how you feel? Used to trip off that shit I was kicking to you. Had some fun on the run, though, I give it to you. But baby, don't get it twisted. You was just another nigga on the hit list. Tryna fix any issues with a bad bitch. Didn't they tell you that I
What?
I'm a motherfucker gentleman.
Baksana evlat, söylesene. Bu odada başka kimse yok değil mi? Ah, bana bir elma ver. Ah, bana bir elma ver. Bana bir elma ver dedim sana. Ortalarda kimse yok yani elma yemek gibisi yok.
Bu Emine değil mi ya?
Emine kısa film çekmiş. <laughs> Haberimiz yok amına koyayım.
<laughs>
Semi-private. Close your eyes, it's just me and you and nobody. They suck it sideways. If we in public or the driveway. Vibes in this bitch. Vibe on the
<laughs>
To the N to the G, B to the A, to the N to the G. Hey. See, anybody could be good to you. You need a bad girl,
Allah seni kahretmesin ya.
Just all that you are and everything that you do. I don't really need to look very much further. I don't wanna have to go where you don't follow. I won't hold it back again. This passion inside can't run from myself. There's nowhere to hide. Well, don't make me close one my door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. I must imagine you there. Don't walk away Yeter oğlum ya.
<laughs>
<chuckles>
Bu kızın arabesk okuması lazım. Daha farkında değil.
Aynen.
Daha farkında değil.
Bence de.
Sen bir arabesk oku. Ben bekliyorum. Bir dahaki yayında izleriz. Bir arabesk oku ya. Bu nothing nothing'ler falan tamam çok güzel ama bir yere kadar yani, anladın mı? Türk insanının öyle ya da böyle bir noktada canı arabeski çekiyor. Bu yabancı şarkıları söyleyince dersin ki vay ne güzel sesmiş dersin ama o sigarayı işte arabeskte yakarsın. Anladın mı?
Ah siktir be.
<laughs>
<chuckles> Süper kız.
Selamlar, selamlar.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Misafiri uyuttun mu Mert?
Aynen kanka.
Vay, misafiri uyuttum geldim hesabı.
Helalsin. Sensin.
Loving you is a losing game.
Oha, çok iyiydin lan.
İzledin mi? Oğlum devlet opera.
Gerçekten iyiydin.
İşte.
Adam ya.
Gerçekten adam ya.
Beni gaza getiriyorlar baba. Oynamıyoruz diye oyun oynayamıyoruz, söyleyemiyoruz diye sesimiz yok zannediyorlar.
Ah siktir be.
<laughs> Ya siktir git abi.
<chuckles>
Türkiye'de olsa yarın nikah salonu.
When I think of you sometime, I wanna spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try, just the two of us.
Look, I just flipped the switch.
Put your head on my
Geceler geceler kafamın peşindeyken yaşarım neyim neysem.
I gave you all I had and you tossed it in the trash. You tossed it in the trash. You did.
But give me all your love.
So give me all you want. That's all I ever asked.
Come te viene in capo di I love you.
Millete yarın nikah salonu falan diyoruz da. Bu harbiden apayrı bir şey ya. Bu apayrı bir şey ya.